Sıradaki sorumuz iki bin iki yılında üniversite sınavında çıkmış bir soru. Kütlesi önemsenmeyen eşit bölmeli bir çubuğa M X, M Y, M Z kütleli X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi asıldığında yatay denge sağlanıyor. Buna göre M X bölü M Z oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Burada, e, desteğe göre tork alırsak X ve Y'nin, e, torkunun şekildeki yönde, Z'nin, e, dönme etkisinin de şekildeki yönde olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki bunların torklarını birbirlerine eşitlersek çubuğun dengede olduğu söylenebilir. Burada iki birim uzaklıkta olan X ve Y'nin toplam ağırlığına üç P diyelim. Bu durumda üç kere iki, X ve Y'nin verdiği tork ok yönünde altı P kadar olacaktır. Aynı şekilde Z'nin uzaklığı üç birim olduğundan dolayı, e, onun da altı P'lik tork verebilmesi için ağırlığının iki P olması gerekir. iki kere üç bu durumda altı P'lik tork olur ve ikisi birbirini dengelemiş olur. Buna göre, e, şeklimizi incelediğimizde X ile Y'nin ağırlıkları toplamı üç P ise Z'nin ağırlığı iki P oluyor. Burada Y cisminin ağırlığı hiçbir zaman sıfır olamayacağından dolayı X'in ağırlığı da hiçbir zaman üç P olamaz. üç P'den daha küçük olmalıdır. Buna göre M X'in M Z'ye oranı X'in ağırlığı bizim verdiğimiz değerlere göre üç P'den küçük. Z'nin ağırlığı da iki P. Demek ki bu oran üç bölü ikiden küçük olmalıdır. Şıkları incelediğimizde üç bölü ikiden küçük tek şıkkın A şıkkı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Sıradaki sorumuzda duvara menteşede eşit bölmeli düzgün türdeş çubuk şekildeki gibi ip yardımıyla dengededir. Buna göre ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T, çubuk ağırlığının kaç katıdır deniliyor. Burada önce çubuğa etki eden kuvvetleri gösterelim. Türdeş bir çubuk olduğu için ağırlık merkezi tam ortadan aşağıya doğru G. Çubuğa etki eden bir diğer kuvvet ip gerilme kuvveti. İp gerilmesi daima etki ettiği cisimleri çekecek yönde olduğundan dolayı T ip gerilmesi çubuğu şekildeki gibi yukarıya doğru çeker. Aynı ipte aynı gerilme olduğundan dolayı buradaki gerilme de T olacağından dolayı şekildeki yönde T ip gerilmesinin çubuğu çekeceğini söyleyebiliriz. Burada çubuğa etki eden bir diğer kuvvet de menteşedeki tepki kuvvetidir. Fakat biz oraya göre tork alacağımızdan dolayı onu göstermemize gerek yok. Bu durumda yukarıya doğru torku olan iki tane ipin çubuğa verdiği döndürme etkisiyle aşağıya doğru ağırlığın verdiği dönme etkisini birbirine eşitleyerek burada bizden istenen sonucu bulabiliriz. Buradaki yukarıya doğru tork veren T kuvvetinin dik uzaklığı bir birim olduğundan dolayı T çarpı bir buradaki kuvvetin torku artı diğer ip gerilmesi çubuğa dik olarak etki etmediğinden dolayı onu bileşenlerine ayırırsak burada T'nin yatay bileşeninin uzantısı dönme noktasından geçtiği için torku sıfır olacaktır. Bunu almamıza gerek yok. Düşey bileşeni ise T çarpı sinüs otuzdan bulunur. Sinüs otuz bir bölü iki olduğu için düşey bileşeninin değeri T bölü iki olur. Ee, bu durumda etki eden kuvvet T bölü iki.
Ve dik uzaklığı da şekildeki gibi dört bölme olduğundan dolayı T bölü iki çarpı dört şeklinde e, onun torkunu ifade edebiliriz. Yukarıya doğru olan torkları bulduktan sonra şimdi de aşağıya doğru ağırlığın verdiği torka bakarsak ağırlık G ve uzaklığı iki birim olduğundan dolayı bunu G çarpı iki şeklinde yaz- yazabiliriz. Bu durumda e, T artı iki T toplam üç T eşittir iki G. Burada soru bize T ip gerilmesini sorduğundan dolayı T'nin değerini de iki G bölü üç olarak hesaplarız. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Şekildeki sorumuz da yine oldukça klasik, çok sık karşılaşacağımız bir soru. Torktan basitçe çözebiliriz. Sorumuzu okuyalım. P ağırlıklı türdeş çubuk şekildeki gibi dengededir. Buna göre ipteki gerilme kuvveti T kaç P'dir? Buradaki çubuk türdeş olduğundan dolayı ağırlık merkezi tam ortadan aşağıya doğru ve P olarak şekildeki gibi ağırlığını gösterelim. Çubuğa etki eden bir diğer kuvvet de ip gerilme kuvveti. O da şekildeki yönde çubuğu çekecektir. Buradaki bir diğer kuvvet menteşedeki tepki kuvveti ama bir önceki soruda olduğu gibi oraya göre tork alacağımızdan dolayı o kuvveti göstermeyebiliriz. Şekildeki kuvvetlerin etkisinde çubuk dengede olduğuna göre yukarıya doğru T'nin verdiği tork aşağıya doğru P'nin verdiği torka eşit olmalıdır. Bunları birbirine eşitleyerek sonuca ulaşalım. Burada bize uzunluk değerleri verilmediğinden dolayı biz buradaki özel üçgenin özelliklerinden faydalanarak vereceğimiz böyle kolay uzunluk değerleriyle soruyu çok daha hızlı çözebiliriz. Burada ben çubuğun yarısının boyuna beş metre diyorum. Buna göre geri kalan yarısı da beş metre olacaktır. Şekildeki dik üçgeni incelediğimizde doksanın karşısında beş metre varsa otuz yedinin karşısında üç metre. Şekildeki açı elli üç derece olacağından dolayı onun karşısında da dört metrelik uzunluk olur. Şekildeki büyük üçgeni incelersek burada da bu açı otuz yedi derece olduğu için şekildeki açı elli üç derece. doksanın karşısında on metrelik uzunluk olduğuna göre o zaman elli üçün karşısında sekiz metrelik uzunluk ve şekildeki otuz yedi derecenin karşısında da e, altı metrelik uzunluk olacaktır. E, bu durumda uzunlukları bulduktan sonra şimdi de e, torklarını hesaplayalım. Öncelikle ağırlığın torkuna bakalım. Ağırlık aşağıya doğru P çarpı. Şimdi onun dik uzaklığını bulmamız gerekiyor. Kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde P'nin dik uzaklığının şekildeki mavi çizgi yani dört metre olduğunu basitçe söyleyebiliriz. Bu eşittir. E, çubuğu yukarıya doğru çeviren kuvvet T kuvveti. Şimdi de onun dik uzaklığını bulursak kuvvetin geçtiği doğrultuya Dönme noktasından dik çizdiğimizde, dikkat edin, hiçbir zaman kuvvete dik çizmeye çalışmıyoruz. Her zaman kuvvetin doğrultusuna dik çizmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla burada kuvvetin geçtiği doğrultuya dik çizdiğimizde bu uzaklığın da altı metre olduğu görülüyor. Buna göre soru bize T'yi sorduğundan dolayı T'nin değerini iki P bölü üç olarak buluruz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Şimdiki sorumuzda ağırlıkları eşit ve on Newton olan P cismi ile şekildeki gibi on Newton'luk P cismi ile eşit bölmeli türdeş çubuk şekildeki gibi F kuvvetiyle dengelenmiştir. Burada çubuk türdeş ve P ile eşit ağırlıkta olduğundan dolayı çubuğun ağırlığını da on Newton olarak tam ortasından aşağıya doğru gösterelim. F kuvvetiyle dengede olduğuna göre buradaki F kuvvetinin büyüklüğünün kaç Newton olduğu bize soruluyor. Çubuğa etki eden kuvvetler ağırlığı, P cismi ve bu tarafa doğru çeken F kuvveti. Burada yine menteşeye göre tork aldığımızda şekildeki P ve ağırlığın e, aşağıya doğru verdiği torku yukarıya doğru F'nin torkunun dengeleyeceğini söyleyebiliriz. Buna göre e, yine biraz önceki e, soruda olduğu gibi e, dik uzaklıkları bulalım. Kuvvetin geçtiği doğrultuya buradaki on Newton'luk kuvvet aşağıya doğru çekiyor. on Newton çarpı dönme noktasından dik çiziyoruz. Buradaki yeşil çizginin boyunu bulmamız gerekiyor. Burada çubuğun her bir bölmesinin boyuna beş metre dersek şekildeki gibi buradaki küçük üç dört beş üçgeninde doksanın karşısında beşin iki katı olduğuna göre o zaman şekildeki elli üç derecenin karşısında da dördün iki katı yani sekiz metre olmalıdır. Buna göre şekildeki on Newton'un dik uzaklığı sekiz metre olduğu için on çarpı sekiz dedik. Artı, çünkü buradaki P de aşağı doğru çevirmek istiyor. P'nin ağırlığı on çarpı e, P'nin çubuğa verdiği torku yine bulabilmek için dik uzaklığına ihtiyacımız var. Burada kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde bu sefer bu on Newton'u kırmızı çizginin boyuyla çarpmamız lazım. Şekildeki kırmızı ile çizdiğimiz büyük dik üçgeni incelersek doksanın karşısında beşin dört katının olduğunu görüyoruz. O zaman elli üç derecenin karşısında da dördün dört katının olması gerekir. Yani bu uzaklık on altı metredir. Buna göre on çarpı on altı şeklinde onun torkunu da yazabiliriz. Bu eşittir. Şimdi tek bir kuvvet kaldı. Yukarıya doğru çevirmek isteyen F kuvveti. F kuvveti de çubuğa dik olarak etki ettiğinden dolayı onun uzaklığının da şekildeki gibi beş, on, on beş metre olduğunu görüyoruz. Buradan işlemimizi yaptığımızda seksen, yüz altmış daha iki yüz kırk eşittir F çarpı on beş ve F'nin değerini de on altı Newton olarak buluruz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Ee, bir diğer soru tarzımız da şekildeki gibi yine doksan iki yılında Ö Y S'de sorulmuş bir soru. K ucundan menteşeli katı cisme düşey düzlemde F bir, F iki, F üç kuvvetleri ayrı ayrı uygulanıyor. Yani hepsi tek başına uygulanmış. Üçü aynı anda hiçbir zaman uygulanmamış. Bu kuvvetlerden her biri tek başına cismi şekilde verilen konumda dengede tutabildiğine göre bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir denilmiş. Buradaki her bir kuvvet, örneğin F bir kuvveti bu levhanın düşmesini engelliyor. Aynı şekilde F iki ve F üç için de bu geçerli. Her bir kuvvet tek başına levhanın düşmesini engellediğine göre o zaman levhanın ağırlığının verdiği torku onların tek başına verdiğini söyleyebiliriz. Yani buradaki kuvvetlerin torkları birbirine eşit olmalıdır. T bir eşittir, T iki eşittir, T üç şeklinde yazılabilir. Eğer kuvvetlerin torkları eşitse torkun formülü T eşittir F çarpı D idi. T'leri eşit olduğuna göre F T çarpımlarının da eşit olması lazım. Buna göre hangi kuvvetin dik uzaklığı büyükse o kuvvetin daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre kuvvetlerin dik uzaklıklarına bakarsak F birin dik uzaklığı kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde şekildeki gibi A kadar. F birin dik uzaklığı A kadar. F ikinin dik uzaklığı kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizersek şekildeki mavi çizgi yani A kök iki kadar. F üçün dik uzaklığı ise kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde şekildeki çizgi yani A kadardır. Buna göre burada etki eden kuvvetlerden dik uzaklığı en büyük olan F iki olduğundan dolayı en küçük olan kuvvet F iki. Diğer kuvvetler A kadarlık uzaklıkta olduğundan dolayı birbirlerine eşit ve F ikiden büyüktürler. Buna göre sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Şekildeki örnekte her bir bölmesinin ağırlığı P olan düzgün türdeş küplerin yapıştırılmasıyla oluşan cisim F kuvveti ile, e, şekilde verilen yatay konumda dengede tutuluyor. Buna göre F kuvvetinin büyüklüğü en fazla kaç P olabilir? Burada eğer F kuvveti olmasaydı cisim diğer tarafa doğru düşecekti. E, cismin diğer tarafa doğru düşmesini engelleyen F kuvveti minimum F kuvvetidir. Eğer F kuvvetinin değerini çok fazla arttırırsak bu durumda bastırdığımızda çubuk, e, şekildeki cisim diğer tarafa doğru düşer. E, cismi diğer tarafa doğru çeviren, düşüren F kuvveti ise buradaki soruda bize sorulan en fazla yani maksimum F kuvvetidir. Dolayısıyla burada, e, minimum sorulsaydı çubuk, e, diğer tarafa düşeceğinden dolayı buraya göre tork alırken E, bize maksimum sorulduğundan dolayı e, maksimum F kuvveti uygulandığında e, saat yönünde döneceği için tork almamız gereken yer burası. E, her bir bölmenin ağırlığı P olduğundan dolayı burada e, şu şekilde üstteki beş tanenin ağırlık merkezi tam buradan aşağıya doğru beş P. Buradaki alttaki bir tanenin ağırlık merkezi de tam buradan aşağıya doğru P. Çubuğa etki eden diğer kuvvet de F kuvveti. Dönme noktamızı da belirtmiştik. Buna göre tork aldığımızda P'lerin verdiği tork F kuvvetinin torkuna eşitlenmeli. Buradaki beş P'nin dik uzaklığı şekilde gördüğümüz gibi bir buçuk birimdir. Yani beş P çarpı üç bölü iki artı diğer P ağırlığının dik uzaklığı ise şekildeki gibi yarım birim, yani bir bölü iki. Bunu F kuvvetinin torkuna eşitlersek F çarpı F kuvvetinin dik uzaklığı ise kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde bir birim olduğunu görüyoruz. Buradan on beş P bölü iki ile bir P bölü ikiyi topladığımızda on altı P bölü iki yani sekiz P eşittir F şeklinde F kuvvetinin değerini bulabiliriz. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Evet, e, sıradaki sorumuz da yine e, oldukça klasik, daha çok yazılılarda belki karşımıza çıkabilecek bir soru. Buradaki e, kürenin bir üst basamağa çıkarılması için şekildeki gibi uygulanan F kuvvetinin en küçük değerinin kaç Newton olduğu bize sorulmuş. Buradaki kürenin yarıçapı beş, çıkarmak istediğimiz e, basamak iki santim yükseklikte ve kürenin ağırlığı da seksen Newton. Ee, önce yine küreye etki eden kuvvetleri gösterelim. Burada F kuvveti zaten çizilmiş. Bir de ağırlığı var. Şekildeki noktadan aşağıya doğru ve değeri seksen Newton. Ee, küre bir üst basamağa dönerek çıkarken döneceği nokta şekildeki noktadır. Dolayısıyla bu noktaya göre tork alabiliriz. Aynı zamanda o noktada e, tepki kuvvetinin olduğunu da düşünürsek tepki kuvvetinden de kurtulmuş oluyoruz oraya göre tork aldığımız zaman. Buna göre seksenin torkunu F'nin torkuna eşitlemeliyiz. Bunun için de e, dik uzaklıklarını bulmamız gerekiyor. Önce seksenin dik uzaklığını bulalım. E, kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde seksen Newton'un dik uzaklığı bu yeşil çizgidir. Burada şekildeki gibi bir mavi çizgi çizip bunun e, dairenin yarıçapı olduğunu görüyoruz. Bunun uzaklığı, uzunluğu beş santimetre. Daha sonra e, burada çıkarmak istediğimiz basamak iki santim yükseklikte ve yarıçapında, yani şekildeki uzunluğunda beş santimetre olduğunu biliyoruz. Bu durumda tamam beş santimetre, burası iki santimetre olduğuna göre üçgenin şekildeki dik kenarının üç santimetre olacağı söylenebilir. Görüldüğü gibi burada bir e, dik üçgen, üç dört beş dik üçgeni oluştu. Dolayısıyla bizim aradığımız şekildeki yeşil çizgi e, dört santimetre uzunluğunda olmalıdır. Bu durumda ağırlığın torku seksen çarpı dört Eşittir. Şimdi de F kuvvetinin dik uzaklığını bulursak F çarpı kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde F'nin dik uzaklığı da şekildeki yeşil çizgidir. Burada yarıçap beş santim. Biraz önce hesapladığımız bu uzunluk da üç santim olduğundan dolayı beş üç daha toplam dik uzaklığın sekiz santimetre olacağı söylenebilir. F çarpı sekizi de şekildeki gibi yazdığımızda burada sekiz ile seksen sadeleştiğinde F'nin değerini kırk Newton olarak buluruz. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Evet, şimdi de e, şekildeki gibi duvara yaslanmış olan bir çubuğun denge durumunu inceleyelim. Sürtünmesiz X yüzeyi ile sürtünmeli Y yüzeyi arasında şekildeki gibi P ağırlıklı cisim ve eşit bölmeli kütlesi önemsiz çubuk dengededir. Çubuğa X ve Y yüzeylerinden gelen tepki kuvvetlerinin büyüklükleri oranı N X bölü N Y kaçtır deniliyor. Burada e, tork dengesi aynı zamanda e, kuvvet dengesinden de faydalanabiliriz. E, bilindiği gibi kuvvet dengesinden e, aşağıya çeken kuvvetler toplamı yukarıya çeken kuvvetlere eşit olmalıdır. Burada çubuğa etki eden aşağıya doğru tek kuvvet P olduğuna göre e, çubuğa yukarıya doğru etki eden tek kuvvet de buradaki X duvarı sürtünmesi olduğundan sadece Y'den gördüğü tepki kuvvetidir. Dolayısıyla Y'deki tepki kuvvetinin değerini aşağıya P varsa yukarıya da P olması gerektiğinden kuvvet dengesinden faydalanarak P olarak bulabiliriz. N Y'nin değeri P. Diğer taraftan çubuğa etki eden bir diğer kuvvet de eğer X duvarı olmasaydı çubuk düşeceğine göre X duvarının e, çubuğa gösterdiği bir e, etki tepki kuvveti olmalıdır. Bunun değeri şekildeki gibi N X olarak ifade edelim. Çubuğu burada sola doğru iten bir kuvvet olduğuna göre dengede kalması için sağa doğru iten bir kuvvet de olması gerekiyor. Burada soruda zaten Y yüzeyinin sürtünmeli olduğu söyleniyor. Dolayısıyla e, o iten kuvvete karşı zemindeki şekildeki e, yatay sürtünme kuvvetinin N X'e eşit olduğu söylenebilir. Bu çubuğun e, kuvvet dengesinden yazabileceğimiz hemen e, basit denklemler. Şimdi de tork dengesinden N X'i hesaplamaya çalışalım. Bilindiği gibi çubuk dengedeyken istenilen herhangi bir yere göre tork alınabiliyordu. Burada birkaç tane kuvvet olduğu için e, buraya göre tork alırsak o kuvvetlerin torkunu almaktan kurtulmuş oluruz. Buna göre geriye iki tane kuvvet kaldı. P yani asılan cismin torkunu N X'in yani duvar tepkinin torkuna eşitlersek sorumuzu çözebilir. Yani N X'i bulabiliriz. Aşağıya doğru çeviren kuvvet P kuvveti. P'nin dönme noktasına olan dik uzaklığı ise e, geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çizdiğimizde şekildeki yeşil çizgidir. Burada doksanın karşısında iki birim olduğuna göre otuzun karşısında bir birim. Dolayısıyla altmış derecenin karşısında da kök üç birim olmalıdır. Yeşil çizginin uzunluğu kök üç olduğundan P'nin torku P çarpı kök üç olur. Şimdi de bunu N X'e eşitlersek, N X'in torkuna eşitlersek N X çarpı kuvvetin geçtiği doğrultuya dönme noktasından dik çiziyoruz. Şekildeki yeşil çizginin boyunu hesaplamamız gerekiyor. Bu çizginin boyu şekildeki, e, duvarın boyuyla aynıdır. Burada doksanın karşısında çubuk var. Yani dört birim uzunluğunda. O zaman otuzun karşısında da onun yarısı olması gerektiğinden dolayı bizim aradığımız çizginin boyunun iki birim olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Dolayısıyla N X'in torku N X çarpı iki olacaktır. Bunları birbirine eşitlediğimizde N X'in değerini, e, kök üç bölü iki P olarak buluruz. N X'in değeri de kök üç bölü iki P olduğundan N X bölü N Y oranı P'ler birbirini götürürse kök üç bölü iki olarak bulunur. Son olarak da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında üniversite sınavında sorulmuş şekildeki soruyu inceleyelim. Kütle merkezi O olan şekildeki gibi bir tahta cetvel üzerindeki bilye ok yönünde yuvarlanırken K ve L iplerindeki gerilmelerin nasıl değişeceği bize soruluyor. Çubuğa etki eden kuvvetleri incelersek önce O noktasından aşağıya doğru çubuğun ağırlığı, daha sonra bilyenin ağırlığı P, E, ip her zaman etki ettiği cismi çekecek yönde kuvvet uyguladığından dolayı yukarıya doğru T K ve aşağıya doğru T L ip gerilmeleri. Burada biz iki kuvvetin de T K'nın ve T L'nin de nasıl değişeceğini bilmediğimizden dolayı ikisinden herhangi birinin olduğu yere göre tork alalım. Örneğin şekildeki T L'nin olduğu yere göre tork alalım. Bu durumda, e, G ve P'nin torkları toplamını K'nın torku dengelediği için çubuk dengede kalmakta. Eğer bilye ok yönünde hareket ederse başlangıçta torku P çarpı şekildeki uzaklık iken hareket edip de bu noktaya geldiğinde torku artacaktır. Ağırlığı değişmese bile dik uzaklığı arttığından dolayı torku artar. Bu yönde artan, e, torku ancak ip artarak, e, dengeleyebileceğinden dolayı T K ip gerilmesinin artacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. T K artar. T L'yi bulmak için tekrar tork almamıza gerek yok. Ee, burada da kuvvet dengesinden faydalanalım. Çubuğa etki eden kuvvetler yukarıya doğru sadece T K var. Aşağıya doğru çubuğu çeken kuvvetler ise G çubuğun ağırlığı, P bilyenin ağırlığı artı T L ip gerilmesidir. Burada bilye ilerlerken G ve P değişmez. Çubuğun ve bilyenin ağırlığı sabit. E, fakat ilerlerken T K arttığına göre şekildeki denklemde eşitliğin sağlanabilmesi için T L'nin de artması gerekir. Buna göre T L de artmalıdır.